Sakin göllerin kusuyduk. Salınarak suyun yanağında, yarılan ekmeğin buğusuyduk. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Uçurumun eşiğinde kalsaydı da çığ olup yerle bir olsaydı umutlarımız. Şimdi yok oluşumuza üzülüyoruz. Gözlerimiz yaşlı, dilimizde özlem şiirleri. Her hasret şarkısı yüreğimize çarpıp içimizi parçalıyor. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Serin sularda kalsaydı kağıttan gemilerimiz, hiç batmasaydı derinliklere, hep gökyüzü mavisinde uçsaydı. Uçurtmalarımız ipi kopup gitmeseydi bizden uzaklara. Karanfillerle dolup taşsaydı aşk bahçemiz, hiç ayrılıklar yaşanmasaydı, kelepçeler vurulmasaydı ellerimize, birbirimize gelen yollarda prangalar bağlanmasaydı ayaklarımıza, sevgiyle yaşasaydık bir ömür boyu olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Anlatabilseydik dağlara, taşlara davamızı, kader deyip geçmeseydik, alçak bir kurşuna hedef etmeseydik sevdamızı. Geceler karanlık, geceler soğuk, yalnızlıktan titreyen yüreklerimiz bir sevgi sözcüğüne aç kalmasaydı, olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Meşaleler hep aşka, üşümüş yüreklerde yansaydı, ısıtsaydı en derinden içimizi, bir kıvılcım hasret kalmasaydık, bıraksaydık da yansaydı volkan olup hiç durmaksızın. Göksüm daralıyor, yüreğim daralıyor. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle.
Daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı Böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonu böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonu böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor.